Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel 5 soru çözeceğiz müzik eşliğinde. Sorulara geçmeden önce sizden bir isteğim var. Şu alt taraftan bir beğenip bir de abone olursanız, olmadıysanız çünkü izlenmeler abonelerden daha fazla çıkıyor. Olursanız beni sevindirirsiniz. Bir de bir müzik eşliğinde çözeceğiz. Müzik çok güzel. Şöyle ben başlatıp soruya geçiyorum. Şimdi arkadaşlar bu soruda 120 tane maske dağıtılacak diyor. Kız öğrencilere 6'şer, erkek öğrencilere de 5'er tane dağıtılacak. Ve bunun sonucunda 20 adet maske artacak. 120'den 20 artıyorsa direkt 100 diyelim. Değil mi? 100. 100 tane maskeyi nasıl dağıtacağız? Kızlara 6 adet. Kız sayısı kaçtı? A tane. Yani 6 çarpı A artı erkeklere de 5 adet olduğu için 5 çarpı B. Şimdi temel kavramlarda şöyle bir şey vardı. Şimdi burası 6A zaten çift bir sayı. Biz 5B ile toplayınca 100 gibi çift bir sayı gelmiş. O zaman 5B de çifttir. 5 çift olmadığı için B kesinlikle çifttir. A ile ilgili bir yorum yapamayız. Çünkü çift olma durumları da var, tek olma durumları da var. O yüzden B'nin çift olduğundan dolayı şuradan bir bakalım. 2A artı 3B tek sayıdır demiş. Şimdi 2 çarpı A, A tek sayı da olabilir, çift sayı da olabilir, fark etmez. Sonuçta burayı çift çıkaracak. 3B de B çift olduğu için çift olacak. Tek sayıdır demiş. Yanlış. A çarpı B çifttir demiş. B çiftti zaten. Çift sayıyla bir sayıyı çarparsanız sayı ne olursa olsun çift sayı yapar. Doğru. Yani zaten kişi sayısı tam sayı olacağı için sıkıntı çıkmıyor orada. A tektir diyemeyiz. Çift de olabilir. Az önce söyledik onu. B çifttir zaten en başta onu söylemiştik. Cevap 2 ve 4 Ceyhan. Güzel bir soruydu. Yandakine geçelim. Şöyle alayım kalemimi. Şimdi arkadaşlar kare demiş. Kare dediği için işimiz çok kolay. Şuradan küçük karenin uzunluğuna bakalım. Şurası kaçmış? 6'ya. Şurası 2. Kare olduğu için şu kenar da 2. Yani dolayısıyla burası toplam 4 oldu. Toplamları 6 olması için. Yani bu karenin bir uzunluğu 4. Bu karenin de bir uzunluğu 2. Kenar uzunluğu. Ondan sonra E, B noktalarından geçen doğrunun denklemi. Önce şeyi bulalım. Eğimi bulup Eğimi bulup oradan da bir nokta yerine yazarak şey yapabiliriz. Şimdi burası neydi? 6'ya 2 idi E. Yani burası 2 birim. Değil mi? Eğimi direkt bulalım. B'de toplam uzunluk 4 olduğu için bu taraf 2 birim olduğu için buraya da 2 kalıyor. Yani dikkat ettiyseniz hem birebir oran var hem de sola yatık olduğu için eğimimiz eksi 1. Yani m eşittir eksi 1. Bu burada dursun. Bir de E noktasında yerine yazarsak denklemi bulacağız. Denklemi nasıl buluyorduk? Y eksi y1 yani 2 eşittir x eksi 6 çarpı m yani eksi 1. Değil mi? Güzel yazalım. Şöyle. Yani y eksi 2 eşittir eksi x artı 6 oldu. Şu tarafa atalım x'i, sola atalım. Y artı x eksi 8 eşittir 0 çıktı. O da Edirne'de var. Güzel soruydu bu da. Bunlar MEB sorusu arkadaşlar. Çok güzeller. Ben de siz de görün diye buraya da attım. Şimdi burada bir dizi gibi bir soru var. Ama direkt yani geometriyle de bağlantısı var. Şimdi şöyle. Bakın n neydi? Terim numarası, terim numarası. Şimdi n 3 arttıkça y değeri yani an kaç artmış? 4 artmış. Bakın eksi 1'den 3'e gidene kadar 4 artmış oluyor. Yani şöyle bir yazalım. 3 giderken 4 artıyor. Noktalar arası uzaklık kaç olmuş oluyor? 5 oluyor değil mi? 3, 4, 5 üçgeni. Şimdi de A10 ile 22 istemiş bizden. 10 ile 22 arasında şu şekilde 12 var. Bu üçgende aritmetik dizi olduğu için bu üçgenle eş olacak. Yani benzer olacak daha doğrusu. Şu şekilde çekeceğiz. 3'ün 4 katı 12'dir. 4'ün 4 katı 16'dır. Bu iki nokta arası uzaklık da 20'dir. 12, 16, 20 üçgeni. Cevap Ceyhan. Şimdi bu soru da güzel. Buna şöyle bir nasıl diyorduk biz? Şuradan ayıracağız. Çok böyle soru çözdük. Bunlar önce bir kalsın. Çünkü böyle tekrar ediyor. Bakın 2 mavi, 2 beyaz. Pardon, 4 mavi, 2 beyaz. Sonra bir daha 2 mavi, 4 mavi, 2 beyaz. 4 mavi, 2 beyaz. Şu şekilde devam ediyor. Yani bunları biraz sonra bakacağız. Şimdi önce demiş ki kaç tane? 76 tane boyalı üçgen var. Şimdi bütün yazdıklarımı siliyorum. İkişer tane burada 4 tane artı buradan n tane şu şekilden olsun. N çarpı 4 tane mavi de öyle var. Hani 1, 2 tane mavi şuradan. Her birinden de 4'er taneden n tane oluyor. N çarpı 4 oluyor.
O zaman bunu 76'ya eşitlersek şu 4 artı 4 çarpı n'i 76'ya eşitlersek biz burada kaç tane şu şekilden olduğunu bulacağız. 4'ü diğer tarafa atalım, 72 bölü 4 n eşittir 18 çıkıyor buradan. Çünkü 72 artı 4 76, evet. Yani bu şekilde kaç tane var? 18 tane var. O zaman kaç tane beyaz olur? Hani bu şekillerden toplam 2 çarpı, hani 2 tane var. Bir de n tane olduğu için 18 tane var. Artı buradan da 1, 2, 3, 4 tane var. Buradan da 4 tane var. 8 tane de buradan var. Yani 36 artı 8'den 44 yapar. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Siz de başka çözüm bulursanız yorumlarda yazarsınız. Bu soru güzeldi. Şimdi bu soruda önce bir çözmeyi denerseniz daha güzel olur. Dikkat etmemiz gereken şurada bir benzerlik var. A eksi B var. Bir de B eksi A var. Şimdi geri alalım. A eksi B'ye ben K demek istiyorum. Eşittir K. O zaman paydaki değer ne olur üstteki? K eksi C I bölü C eksi B eksi A nedir o zaman? Eksi K'dır. Yani artı K I oldu. O zaman dikkat edeceğiz ki şurada bir eksi i ile bir tarafı çarparsak diğer tarafı sadeleştirebiliyor. Yani hatta her iki tarafı da eksi i ile çarpabiliriz. O şekilde kafamız karışmasın. Şu tarafı çarpalım. Eksi ki artı c i kare bölü bu tarafı çarpmayalım. Eksi i çarpı c artı k i diye kalsın. Şimdi bu i kare neydi? Eksi 1'di. Yani şu eksi 1'i şuraya alabiliriz. Hatta başka bir kalem alalım. Şu eksi 1'i şuraya alabiliriz. Yani ne oldu? C eksi k i oldu. Bir de eksi 1 parantezine alalım. Eksi parantezinde ne olacaktır? C artı k i olacaktır. O zaman dikkat ettiyseniz buralar birbirlerini götürecek. Ne kaldı elimizde? Eksi 1 bölü eksi 1 bölü eksi i kaldı. Buralar zaten birbirine artı yapacak. Bir de i ile çarpalım üst tarafı, paydayı işte. Ne olacak? İ bölü i bölü i kare olacak. Yani i bölü i kareden de hani i kare eksi 1 olduğu için eksi i gelecek. Cevap Ceyhan. Bu da bence çok güzel bir soruydu. Bu soruyu kaydedin. Yani yazıp soru defterinizde kaydedebilirsiniz. Sorular bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.